Atadan.
Ne yapıyorsun Yağız? Aa, hayır Yağız, öyle olmaz. Hadi bir boyayalım mı arabanı?
Anne.
Arabanı boyayalım mı? Bu ne arabası Yağız Efe?
Polis.
Polis arabasını boyayalım Yağız'ın.
Teleboyudan ben buraya polis arabam.
Ama sessiz, kardeşin uyuyor ya. Arkadaşlar Yağız Efe polis arabasını boyuyor. Hadi boya bakalım anneciğim. Ama öyle bitmez ki boya boya. Biraz daha geniş boyaman lazım. Polis arabasını biz kurmuştuk değil mi Yağız Efe bunu?
Evet. Bir de o teknikten sana dedi, babam da dedi öyle öyle öyle.
<laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Hadi bir boya bakalım. Bakın rengarenk boyalarımız var. Yağız'la polis arabasını boyuyoruz.
Babam izin dedi.
Evet, babası boyamasına izin verdi. Biz izin almadan yapmıyoruz değil mi anneciğim babadan?
Yaptım.
Ne yaptın? <laughs> Aa, mavi yapmış, yeşil yapmış. Güzel oluyor. Hadi devam et anneciğim. Neden kapattın?
Tuttum onda işim gitti.
Bitti mi onlar? Şimdi ne renk yapacaksın? Tekerlerini kahverengi yap bence.
Hayır. Bak.
Hangi renk? Yeşil mi yaptın? Tekerleğini yeşil yapmış. Ay, araba ters döndü ya Efe.
Bakın. Ben Taya.
Sarı mı yapacaksın?
Bak Tayı çok güzel.
Evet, sarı renk ne rengi? Neyi sarı?
Şimdi göreceksiniz.
Hadi bakalım nereye yapacaksın? Aa, aynasını yapıyor, aynasının çerçevesini. Sen ne kadar daha iyi bir çocuksun ya. Ne güzel renkler çıkartıyorsun ortaya. Gökkuşağı olacak bizim polis arabamız değil mi? Gökkuşağı mı olacak Yağız arabamız?
Hı.
<laughs> Bakın arkadaşlar ne güzel değil mi? Küçücük ahşaptan polis arabamız. Biz bunu boyamaya çalışıyoruz. Acaba o kahverengi anneciğim.
Mor. Kartı dendi.
Hı hı.
Siyah dendi.
Yok, kahverengi siyah başka.
Siyah bu.
Aha, evet anneciğim, aferin.
Arkadaşlarım maske takıyor mu acaba?
Tak.
Sen takıyor musun?
Evet.
Neden takıyoruz biz maskeyi?
Çünkü aşağı inecektim. Pasta takıyor. Ama aşağı inerken siz pasta takın. Pasta takın. Pasta tak da pasta taktığında aşağıdan hayır oluyor. Ondan sonra
Maskeyi ne için takıyoruz Yağız Efe?
Virüs için.
Evet, virüs için. Eve gelince ne? Ha?
Türkçü atattım. Abilerin. Atattım. Türkçü. Pa aşağıda pasta takın. Aşağıda pasta takıntısını.
Evet. Onlar da taksınlar değil mi?
Ama
Takın de, koruyun de.
Ama nötünde mem yaptı. Nötünde titildi eve doğma. Türkçü pasta takın. Pasta takınma içi eve doğdu.
Evet.
Evet.
Evet. Eve gelince ne yapsınlar anneciğim?
Evde de pastanın tıkayın.
Evet, başka ne yapsınlar?
Pastada
Eve girince ne yapsınlar hemen?
Elini tıkayın, tatlı çizin.
Evet anneciğim. Eve girince ellerimizi hemen yıkayalım. Kolonyamızı dökelim değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Kapat dedi.
Şimdi arabamız nasıl oldu anneciğim? Ne yaptın şimdi?
Daha kedi.
Bitmedi mi? Ne arıyorsun sen orada şebek? Dudağa bak ya, ne yapıyorsun sen ya?
Bakın aşağıda mavi yaptım turuncu. Ama daha bitmedi.
Çok güzel. Bitmedi mi? Hadi bakalım.
Hayır.
Bakın arkadaşlar, mavi yaptık, turuncu yaptık. Üst, orası neresi anneciğim? Zil şey değil mi?
Hı?
Siren sesi. Buradan sirenler oluyor ya. Hani polisin araba sesi.
Nani nani nani.
<laughs> Evet. Nani, evet.
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Ben kendime bıyık yaptım.
Bakın gördünüz mü? Polis arabası mavi oluyor ya.
Anne kendime bıyık yaptım.
Aa. Yapma anneciğim, bu yüz boyası değil aşkım, gel. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Ben bile çok merak ettim. Hadi şu kapıları kaldı.
Anne bak.
Yüzünü bir daha yapma olur mu anneciğim? Hadi şu kapılarını da boyayalım.
Anne. Anne. Bir şeyden düz boya, bir şeyden düz boyasını böyle düdüme tüyek çekek.
Tamam anneciğim.
Ama şimdi.
Hayır, yüz boyamız yok ki. Bunlar yüze sürülmez. Alerji olur, yara olur değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Evet, bu yüz boyası değil.
Bu.
Bu kalem. Kitap boyası, resim boyası değil mi anneciğim? Bu yüz için uygun değil. Hadi şu kapıları boyayalım. Neden duruyorsun?
Ha.
Unuttun mu?
Ama bunda boyacağız.
Bunun olmaz mı? Bence onu da yeşil yap bak. Çok güzel olur. Yeşil yapalım. Ne yaptın Yağız? Kapıları mı kaldı? Bak çok güzel olur.
Öbür papı çiritti.
Şöyle koy, şöyle koy.
Öbür papı çiritti.
Tamam hadi. Evet, şimdi orası kaldı arkadaşlar. Çok güzel bir gökkuşağı renginde bir polis arabamız olacak. Gökkuşağı renginde olacak değil mi anneciğim? Aa, ne yapıyor arkadaşlar bakın. Hadi anneciğim devam et.
Duyun artık.
Burada kalemin aşkım.
Artık.
Bakın arkadaşlar Yağız Efe tatam diye göster hadi.
Duyun gösterdim, duyun artık.
Evet, sürpriz mi yapacaksın? Ha, önce kalemlerini toplayacak. Aferin benim oğluma. Kendi yaptığı her şeyi kendi topluyor değil mi anneciğim?
Anne bir tane dedi.
Hangisi anneciğim? Bende yok. Bak orada sandalyenin üzerinde kalmış. Acaba nasıl oldu ya gökkuşağı polis arabası, çok merak ediyorum. Hadi çok heyecanlandık.
Dım.
Seni bekliyoruz burada.
Dım.
Ne oldu oraya? Hadi Yağız hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Dım. Anne dım.
Kalemlerini kaldırınca gösterecek arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum. Hadi Yağız.
Tamam oldu.
Evet, fermuarını da kapattı. Topladı. Aferin benim oğluma. Düzenli oğlum benim.
Kayıyorum.
Bir.
Hayda da.
Sen say o zaman. Ay, şöyle tut. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Bayıldım rengine. Çok çok zeki bir boyama olmuş. Çok güzel, çok güzel, çok sevdik. Polis arabamız çok güzel olmuş.
Annem şimdi ne?
Şimdi ne? Babaya da gösterelim mi?
Baba.
Kapat gözünü babası.
Papatya. Papat. Hayır at. Dın dın.
Ay. <laughs>
Dın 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 dın.
Çok güzel oldu. Arkadaşlarına ne diyorsun anneciğim?
Atatam. Böyle.
Arkadaşlar. Ne diyorsun?
<laughs> Atatam.
<laughs> Ne yapsınlar? Kanalımıza şuradan abone olsunlar.
Atatın abone olun da Atatın diye geliyorum.
Allah'a emanet olun.
Ama
Maskenizi takın. Ellerinizi yıkayın de. Uykusu geldi Yağız'ın. Hadi uyuyalım.
ne?
İyi geceler.
İyi Anne.
Hoşçakalın. El salla. Efendim. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs>